Arkadaşlar bugün saklambaç oynuyoruz ve yanımda Tarık var.
Merhaba, ben varım.
Örümcek kız var.
Merhaba aşkım.
Ve örümcek çocuk oğlum var. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu kısıtlı alan içerisinde saklanacağız ve birbirimizi bulmaya çalışacağız. Bakalım kim daha iyi saklanabilecek ve kim kimi yakalayabilecek. Tarık biz saklanıyoruz. Sen gözünü yum, tamam mı? Ya hayır ya, ilk ben yapmak istemiyorum. Mızmızlık yapma Tarık, sıra sıra gideceğiz işte.
Ya evet Tarık ya.
Evet Tarık abi.
Tamam o zaman, of. Kaça kadar sayayım?
otuza kadar say Tarık.
Tamam, otuz.
Saymaya başladı. Çabuk çabuk saklanmamız lazım.
Aşkım ben evde saklanacağım.
Babacım ben nereye saklanayım? Sen annenle birlikte kal, tamam mı?
Evet oğlum, gel beraber saklanalım.
Dolabın içine giyelim. Yok yok, dolap çok kolay olur. Bence örümcek kız üst katta saklansın. Oğlum sen de alt katta kal, tamam mı? Tamam babacım.
Peki aşkım.
Ben de dışarıda saklanacağım. Aha, hala saymaya devam ediyor. Arkadaşlar lava dönüşeceğim. Bildiğiniz lav olacağım. İzleyin şimdi bak. Aha, beni hayatta bulamaz burada.
otuz. Şimdi hepinizi yakalayacağım. Benden kaçamazsınız oğlum. Ne zannediyorsunuz siz kendinizi? İlla bulurum sizi. Dışarıda saklanmışsındır bak. Kesin dışarıda saklanan biri vardır. Dışarıda da saklansanız, evde de saklansanız bulurum sizi. Şuradan girelim. Tamamdır arkadaşlar. Aha! Örümcek çocuk sobelendin.
Ya of Tarık abi, nasıl buldun beni?
Ben bulurum. Hadi bana babanın yerini söyle.
Hayır Tarık abi, babamın yerini sana söylemem.
Söylemez misin? Peki sana oyuncak alsam?
Ee,
Seni Luna Park'a götürsem?
ee,
Tamam tamam, sana akülü araba alacağım.
Babam dışarıda saklanıyor.
İyi güzel.
Hadi bana oyuncak al.
Tamam, oyundan sonra alacağım, söz veriyorum.
<laughs> Oyunun kazananı ben olacağım arkadaşlar. Çünkü Keriz Tarık benim önümden geçti, gördünüz mü? <laughs> Vallahi tam bir keriz arkadaşlar ya. Zaten artık dışarı çıkmayacağı için ben buralarda çok rahat bir şekilde takılabilirim. Acaba örümcek çocuk sobelendi mi ya da örümcek kız? Çok merak ettim şimdi. Neyse arkadaşlar çıkalım şöyle. Oh Tarık lan, Tarık Tarık olamaz.
Dışarıda olduğunu biliyorum.
Nereden biliyor?
Dışarıda olduğunu nereden biliyorum? Çünkü leylekler söyledi. <laughs> Neredesin oğlum? Çabuk çık çabuk. Harbiden ben senin dışarıda olduğunu nereden biliyorum? Kesinlikle örümcek çocuk söylemedi. Bakayım. Aa, kardeşim merhaba. Niye konuşmuyorsun? Dilini mi yuttun?
Oh, hello.
Allah Allah, bir anda İngilizce mi konuşmaya başladın? Kimsin sen, söyle bakalım.
Uh, my, my name is Ferit.
My name is Ferit. Ha, dilleri karıştırdın herhalde kardeşim. Türkçe konuşuyoruz biz.
Uh, who are you? I, I don't know you.
<laughs> Sobelendin.
Of ya of.
<laughs>
Nereden anladın benim dışarıda olduğumu?
Meslek sırrı.
Tarık'ın hile yapmadığından emin miyiz? Adam benim dışarıda olduğumu direkt nasıl anlayabiliyor?
Hile falan yapmadım, tamam mı?
Ya aşkım hile yapamaz ki.
Evet babacığım. Allah Allah arkadaşlar, yorumlarda yazsanıza Tarık böyle bir şeyi nereden bilebilir?
Hadi hadi mızmızlanma. otuza kadar say. <laughs>
Tamam Tarık.
Hadi hadi gelin saklanalım.
iki, üç, dört,
Çabuk çabuk çabuk.
Bak Tarık abi, beni iyi dinle, tamam mı?
beş, altı, yedi, sekiz,
Ne oldu örümcek çocuk?
Eğer bana oyuncak alıp beni Luna Park'a götürüp akülü araba almazsan babama seni söyleyeyim.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Tamam tamam hepsini yapacağım.
Oğlum babanın yerinde sen mi söyledin?
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
Evet anne, ama Tarık abi bana oyuncak alacak.
Tamam tamam konuyu kapatın tamam.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Ben üst katta saklanacağım. Ben alt kattayım.
Ben de dışarıdayım.
otuz. Ulan Tarık yaktım şimdi seni. Bir tek hile sende mi var zannediyorsun? Ben de hile yapabilirim. Bu pusula arkadaşlar Tarık'ın şu anda saklanmış olduğu yeri gösteriyor. Sakın ama sakın yorumlarda yazmayın. Çünkü Tarık da hile yaptı arkadaşlar, farkındayım. Ve beni bulamaz öyle kolay bir şekilde. Doğru söyleyin arkadaşlar. Benim dışarı olduğumu nasıl anladı? Anlayamaz. Bakalım Tarık nerede saklanıyormuş? Evin içinde değil. Çünkü pusulanın kırmızı tarafı evi göstermiyor. Böyle gösteriyor. Böyle geliyoruz. Hmm, demek ki dışarı saklandı ne? Aha arkamda. Bakayım. Aa, çaktırmayın, bilmiyormuş gibi yapacağım. <laughs> Of ya, nereye saklandın Tarık? Bulamıyorum seni ya. Neredesin ya?
O kadar iyi saklandım ki beni bulamıyor. Ben profesyonel saklambaç oyuncusuyum.
Neredesin ya? Of ya, of ya.
Ha ha ha, beni bulamayacaksın.
Ulan Allah'ın kerisi, zaten nerede olduğunu biliyorum. <laughs> Bir de beni bulamayacak diyor. Duyuyorum bir de arkadaşlar ya, bilerek yapıyorum. Hadi şimdi bulacağım Tarık'ı. Hop. Aa, kardeşim sen niye böyle bir garip duruyorsun ya?
Hileci.
Hayır, hile yapmadım. Ben kendi yeteneklerimle buldum seni.
Hile yaptın.
Sobe. Of ya of. <laughs> Hahaha. Şimdi sıra örümcek kızda ve örümcek çocukta. Nerede saklanıyorsunuz bakayım, söyleyin bana. Kesin örümcek kız garajdadır. Dur ya, ilk bir karnımı doyurayım. Zaten acelesi yok arkadaşlar. Tarık'ı da buldum. <laughs> Onlar bayağı kolay yerde saklanıyordur. Ben bir ne bileyim ya, kelle paça falan içeyim. Lahmacun yiyeyim. Belki elma falan varsa elma da yerim. Bakalım. Ah oğlum. Baba donuyorum. Deli misin sen? Aa oğlum abarttın ama he. Benden saklanacaksın diye donacak mısın orada? Çok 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 çok. Oğlum hasta olacaksın ya. Deli misin ya? Örümcek çocuğa bakın arkadaşlar. Buzdolabına girmeyin. <laughs> Donuyorum. Tamam oğlum sakin ol tamam. Bak hastalanırsan bak karışmam he. Umarım hastalanmazsın. Hastalanmam babacığım. Bu arada Tarık'ı yakaladım. Örümcek kızı yakalayamadım. Seni yakaladım. O zaman seni gene örümcek kız kazandı. Evet gene annem kazandı. Aşkım üst üste iki kere kazandım. Bunun bir sırrı var mı ya?
Bilmiyorum aşkım, benim şansıma. <laughs>
Arkadaşlar ben Ferited'in hile yaptığını düşünüyorum.
Benim hile yaptığımı düşünüyorsun.
Evet hile yaptın.
Asıl sen hile yaptın. Benim dışarı olduğumu nasıl anlamıştın?
Sen beni nasıl elinde koymuş gibi buldun?
Ya tamam, kavga etmeyin.
Evet kavga etmeyin. Sen de hile yaptın Tarık.
Sen de yaptın ama.
Ben yapmadım.
Ben de yapmadım.
Ya tamam, kapatın konuyu.
Neyse arkadaşlar, şimdi sıra örümcek kızda.
Aa, ben mi uyumuyorum?
Evet örümcek kız, sen bizi bulacaksın.
Tamam aşkım.
Aha saymaya başladı. Ben direkt arkadaşlar suya dönüşeceğim ve su olarak saklanacağım. <laughs> Oha, babam suya dönüştü. Örümcek çocuk git buradan, bak örümcek kız duyacak bizi, git buradan. <laughs> Tamam babacığım. Bana oyuncak alacaksın, tamam mı Tarık abi?
Tamam tamam sus tamam, hadi saklanmamız lazım.
Bana oyuncak alacaksın, benimle park götüreceksin ve bana akülü araba alacaksın.
Tamam tamam hepsini yapacağım tamam.
Gel o zaman benimle gel.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ya ben bu oyunda iyi değilim ki, sizi nasıl bulacağım? Bana yardım edin. Aa, burada birisi suya dönüşmüş.
Nasıl ya? Nasıl gördün beni?
Bilmiyorum, çok dikkat çekiyorsun.
Çok mu dikkat çekiyorum?
Evet.
Hadi ya. Sobelecek misin beni?
Evet aşkım, sobelendin.
Of ya. İlk baştan nasıl bulabiliyorsun beni?
Şimdi Tarık ve Örümcek Çocuğu bulacağım. Buralara bakalım. Garaja bakalım bir de. Hmm, acaba neredeler? Buraya bakalım.
Aha geldi, göremedi beni. <laughs> Bulamadı beni, bulamadı. Aha gitti. Sanırım arkadaşlar bu oyunu ben kazanacağım. Örümcek kız çok kamil çıktı.
Neredeyse her yere baktım. Kimseyi bulamadım. Bir de kendi odama bakacağım. Bakayım. Aa!
Anne!
Oğlum.
Beni niye buldun? <laughs>
Ağlama oğlum, tamam. Bulmamış gibi yapayım seni.
Oluyor anneciğim.
Şaka yaptım sobe.
Ya of.
Ferited'i buldum. Örümcek çocuğu buldum. O zaman kazanan Tarık.
Ne? Tarık mı kazandı?
Evet ben kazandım.
Evet, o kazandı.
Annem beni buldu. Beni de buldu. Suya dönüşmüştüm ne güzel. Buradaydım. Nasıl bulabildin beni?
Meslek sırrı.
He, çok komik. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün çok dolu dolu bir saklambaç videosu yaptık. Çok eğlenceliydi bence. Video like atın, kanalımıza abone olun. Sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.